Masterchef Türkiye'de ana kadroya giren 6. isim Sercan Şahinoğlu oldu. Peki Masterchef Sercan kimdir? Kaç yaşında, nereli? Gelin Masterchef Sercan Şahinoğlu'nun merak edilen biyografisine birlikte göz atalım. Öncelikle Sercan'ın ana kadroda olmasına sevinen herkesin videoyu beğenmesini istiyorum. Aslen Trakyalı olan Sercan Şahinoğlu 23 yaşındadır. Tekirdağ Ergene ilçesinden yarışmaya katılan Sercan, küçüklüğünden beri mesleğin içindedir. Aşçılık serüvenine dedesinin işlettiği işkembe çorbasında başlayan Şahinoğlu, mesleki eğitimini lise ve üniversitede aldı. Farklı şehirlerde otel ve restoranlarda çalışan Şahinoğlu, İzmir, Çorlu ve Tekirdağ'da çeşitli işletmelerde görev aldı. Umarız hak ettiği başarıyı MasterChef'te yakalar. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.